Tuncer Torunlar diyor ki yargı sadece güçlünün hizmetinde Türkiye'de. Ee, Erdoğan, Erdoğan'ın oğlunu alamayan yargı ne bağımsızdır ne de yeterince güçlüdür. Zaten altyazıda sorduk. Türkiye'de yargının bağımsızlığına inanıyor musunuz diye. İşte çok cevap geldi. Hiç e, yargı bağımsızdır diyen olmadı yani. Bu gayet açık. Ee, biz işte Türkiye'de diyor e, hakimlerimizin olduğunu sanıyorduk, yanıldık. Başka bir soruda Sayın Yaşar Altıntartı soruyor. Bu kadar gaddar, kindar, vicdansız tezgahlara kuranlara hesap sorulmayacak mı? Yani hukuk konusunda çok e, büyük sıkıntılarımız var. Bunu zaten biliyorduk. Ama halk da dolmuş yani. Bunları nasıl açacağız Sayın Cindoruk?
Şimdi bu söylediğine bir şey ilave edeyim. Son hadise bir şey gösterdi. Yargı aynı, aynı zamanda etkisiz. Ya ka- kararlarını uygulayamayan, uygulatamayan bir yargı niye var ki? Hüküm, tenfiz, infaz gibi tabirler vardır hukukta. Olur mu? Tebliğ ve tefhim gibi teknik terimler vardır. Yargının tekemmül etmiş kararını hepimiz ve idare blok olarak tatbik etmek zorundayız. Bana nasıl yargı kararı emrediciyse, buyurucuysa e, idareye de aynı şekilde. Gerçekten büyük bir skandalla karşı karşıyayız. O hadise kolay örtülmez. Orada başbakanın suçu çıkardığı bir takım kararlara, yönetmelikler vesaire sabittir. Danıştay onu tespit etmiştir. Yüksek Hakimler ve Savcılar Kurulu tespit etmiştir. Yarın o başına dert olur. Onu bir tarafa bırakıyorum. Şimdi ben hem siyasetçi hem hukukçu olarak bir şey. Bu işin pratiğine bakalım. Buradan ne elde edebiliriz? Buradan ne çıkarabiliriz? İki şey yapmamız lazım. Bir güncel hadisenin içinde bu zaafın faydalanmasını dikkat ederek yapmalıyız. Bir de demin söylediğim gibi bu hükümet ve bu parti ve bu başbakan Cumhuriyetin temellerine ters düşmüş bir paralel iktidar, paralel devlet oluşturmuştur. bin dokuz yüz seksen dokuzda Avrupa Konseyi diyor ki <clears throat> milli üst hukuku hukuk devletinin kurucu unsuru kabul eden devletler diyor. Devlet benim için devlet niteliğindedir. Milli üst hukuka baktığınız zaman bunları yaptıkları bütün işler yanlış. Bütün işler eksik, bütün işler zaaf için. Burada ne çıkaracağımıza işte politika orada bize yardım edecek. <clears throat> Ben tabii Ümit ve şey arkadaşlarıma katılıyorum ama bir şey daha söylemek istiyorum. Siyasetin burada çok aktif olması lazım.
Bizim hukukçu olarak söyleyeceklerimiz olabilir. Ama bir pazarlık gücü elde etmiştir muhalefet partileri. Meclisteki muhalefet. Bu pazarlık gücünü çok özenli, dikkatli ve ikiye ayırarak bir güncel hadiseye tatbikat, <clears throat> bu da bu vesileyle işte Ferit Bey'in falan hepimizin söylediği gibi bu mahkemelerden kurtulmak, Silivri cezaevinin mahkemesini kapatmak, belki de oraya bir adalet yüksekokulu açmak, o binada boşa gitmesin gibi işkence müzesi de olabilir.
İşkence müzesi olabilir.
Ama alınacak tedbirleri biraz sırayla ortaya koyarak bu işin içinden çıkmamız lazım. Ama ben başka bir şey düşünüyorum ve söylüyorum. Terörle mücadele aşamasında da çok yanlışlar içindeyiz. Ve terörle mücadele bir yandan yanlış istikamette giderken, özellikle bu yerel seçimlerde bir de başımıza bu iş çıkmıştır. Şimdi Büyükşehir Belediyesi formülü Doğu'da ve Güneydoğu'da kanton ve siteler oluşturur. Bunun bir siyasetin nasıl kabul ettiğini anlamakta zorluğu var. Nitekim bu fırsatı yakalamış gözüküyor bir parti. İki eş başkanının birini Diyarbakır Belediye Başkanı yapıyor, birini Şanlıurfa. Oralarda devletin ne gücü kalır? Köylere, beldelere, mezralara kadar Büyükşehir Belediyesi'nin mali ve hatta siyasi iktidarı var iken siz oralarda Türkiye Cumhuriyeti'nin merkezi idaresi gücünü nasıl korursunuz? Jandarmanın gücünü, polisin gücünü, hatta ve hatta üzülerek söyleyeyim, silahlı kuvvetlerin gücünü nasıl korursunuz, etkinliğini? Devletin bütün örgüsü, altyapısı bir büyükşehir belediyelerine teslim edilir mi? O sıkıntı sürüyor. Ve devleti idare edenler, benim söylediğim şey paralel devlet, müzakereyi ve terörle mücadeleyi iki mihraka bağlamış. Biri İmralı'daki bir hükümlü, bir de Kandil'deki bir e, aşirete. Aşiret de diyemezsiniz. Bir, her şeye rağmen silahlı örgüte bağlamış. İkisi arasında müzakere, ikisi arasında mektup teatisi ve bunu yapan resmi organlar var. Milli emniyeti bu duruma düşürmek bir başbakan için başlı başına bir suçtur. Ta Cumhuriyet'in ilk günlerinden gelen çok şanlı şerefli bir kurumumuz biz bu. Yanlışlar olmuştur, hatalar olmuştur. Ama postacılık yaptığını ilk defa rastlıyorum. Ve düşün, siz Ankara'da oturuyorsunuz, biz İstanbul'da oturuyoruz hepimiz. Oturuyoruz bu meseleleri müzakere, bu meseleleri de müzakere edelim. Ama devletin bekası çok önemli. Milli misak sınırlarımız tehlikededir.
Hatta milli misak sınırları içinde olan bazı bölgelerimizde merkezi idarenin, cumhuriyet yönetiminin ve kim ne derse desin otoritesinin varlığı tehlikededir. Böyle bir sıkıntı içerisinde bir de bu iktidarın karşı karşıya kaldığı bu mesele gerçekten onlar için büyük problem. Kendi çocuklarına, evlerine, kızlarına kadar intikal etmiş mesele. Kolay mı bakan çocukların tutuklanması? Bugüne kadar siyasi hayatımızda görülmüş bir hadise değil. Her şeye rağmen, aldığınız bütün tedbirlere, baskılara rağmen kutu kutu paralar orada duruyor. Kutulamayla rüşvet arasındaki irtibat ortaya çıkmış. Bunları nasıl örteceksiniz? Bunları örtmek için yapacağınız çabalar vesayet rejimine, kızdıkları vesayet rejimine vazgeçmenin sonucunda başka bir vesayete mi dönüşecek? Ortada daima vesayetleri mi tartışacağız? Demokratik rejimi nasıl? İşte diyorum, milli üstü hukuk diyor Avrupa. Milli üstü hukuku tatbik etmek şu suretiyle bu işin içinden çıkabiliriz. İşte çok değerli hukukçular var burada. Ee, modern hukuku biliyorlar, Avrupa hukukunu biliyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti bir önemli bir etkinlikte, fevkalade zararda. Avrupa Birliği ile ilişkilerde Yunanistan engeliyle de karşı karşıya. Yunanistan geldi karşımıza muhatap diye oturdu. Bütün bu sıkıntılar içerisinde Japonya'ya gidip temiz hava alması bir başbakanın problemlerinden kurtulması anlamına gelmez. O problemler duruyor. O problemler başbakan da problemi değil, bizim problemimiz. Çocuklarımızın problemi, Cumhuriyetin devamı problemi. Rejimimiz gerçekten tehlikede. Hangi rejimimiz? Demokratik, laik, demokratik hukuk devleti olan rejimimiz. Bu aşamada geçmişteki olanları, bitenleri, bugünkü parti farklılıklarımızı falan unutup işte hep beraber uğraştığımız güçbirliği, milli merkezli bir hükümet kurma teşebbüsleri falan gündeme gelecektir. Neden gelecektir? Tek başına iktidarı yürütme yeteneğine sahip olmadığı ortaya çıkmıştır bu hükümet. İki türlü çıkmıştır. Demin söylediğim siyasi, hukuki yanlışlardan iki, maddi meselelerde kanun dışı gelir elde etmesi. Türkçe tabirle rüşvetlerle karşılaşması kabul edilebilir bir şey değil. Bir hamlede dört bakanın birden rüşvet aldığı bir hükümet bunalımını hiç hissetmedim ve yaşamadım. Darbe döneminde dahi sadece iki bakan yargılanmış. O bakımdan dönüp de önümüze baktığımız zaman halkımızın maneviyatını, seyircimizi bozmak istemiyorum. Ama Türkiye gerçekten demokrasiye, cumhuriyete pamuk ipliğiyle bağlı bir döneme doğru gidiyor. Ama bu meseleyi yine dönelim, buraya getirelim. İçerideki arkadaşlarımızın Oradan bir an evvel kurtulmaları için ne yapmak gerekiyorsa yapalım. Zaman zaman Ferit Bey de ben de hepiniz gidiyorsunuz. Ben karar celsesini seyrettim orada.
Evet.
Avukatların ayakkabılarını çıkarıp masaların üstüne çıktıklarını gördüm. O hakim o mahkemeyi idare etmedi. O hakim o mahkemede avukatlarla didişti. Bir hakim bir duruşmada sükuneti otoritesiyle sağlar. Orada jandarma sağladı. Avukatları, arkadaşlarımız dayak yediler. Konuşamadılar. Ve o bir yandan tefhimi devam ediyordu. Yanındaki yardımcılarıyla beraber bir yandan avukatlar kendilerini istikafa davet ediyorlardı. O duruşma salonundan istikaf çıkmıyorsa o hakimlerin tekrar bir adil karar vereceklerine inanmakta benim müşkilatım var. İnanmıyorum.
Zaten bir açıklaması var başkanım bugün. Ben, gördünüz mü bilmiyorum.
E, Ömer Diker'in.
Evet evet.
Evet, okudum.
İşsasını.
Ne dedi?
Benim önüme gelirse ben aynı kararı veririm anlamına gelecek şey söyledi.
Ay. Sözümün başında o da söyledim zaten. Ama şöyle bir teklifim olacak, en son sözümü bitireyim. Müebbet hapsi istilzam eden suçların dosyalarını resen Ceza Genel Kurulu'na gönderin. Şimdilik yapılabilecek en kolay tedbir o. Ümit Bey bunu düşünsün. Yani resen biliyorsunuz bazı davalar temyize tabidir.
Evet.
Burada da bu dosyaları alalım, resen Ceza Genel. yirmi dört kişi hiç olmasa kendi aralarında tartıştığı zaman daha adil bir karar çıkar. dokuzuncu Ceza Dairesi'ne kesin güvenim yok. Son verdiği kararlar, istikrarlı kararlar, içtihat gibi verdi o kararları. Bir şey daha söyleyeyim. Adnan Menderes'in idam kararındaki gerekçeyle, gerekçesi ayrıdır.
Sayın Başkan, dokuzuncu Ceza Dairesi zaten özellikle üzerinde oynanan bir daire.
Evet.
Biliyorsunuz dokuz kritik daireler, on bir ceza, dokuz ceza, dört.
Dört hukuk.
dört.
Evet.
Hakimlerin bu tazminat sorumluluğuna bakan daire.
Evet.
Evet.
Yani evet, dolayısıyla evet. Haklısınız o fikrinizde.
Ee,
Yani o nedenle e,
şu yargılama ile ilgili bir siz şunu da söyler misiniz lütfen ona değinmişken? Hiç böyle bir yargılama dünyada görülmüş müdür? Saat tutulmuş, hayatı için müebbet hapis cezası tehlikesiyle savunmasını yapıyor ve saat orada sayıyor geri doğru. Ve bunun içerisinde suyu döktü, sayfaların yerini şaşırdı, nefes aldı, cevap verdi, avukatı bir dakika dedi. Hepsi bunun içinde. Süre bittiği zaman savunma bitti diyor. Şimdi böyle bir yargılama dünyanın hangi ülkesinde var? Ama beni üzen şu. Bugüne onları siz o gün de söylediniz.
evet,
Ümit de söyledi. Biz de söylemeye gayret ettik.
Ya biz ya, yargılanıyoruz orada gidip adil yargılama yapın
Ama yargılanıyorsun. Ama
o söyledi mi?
dediğimiz.
o gün ne var bunda?
Ya işte duruşmam var.
Bunlar Ergenekoncu olduğu için böyle söylüyorlar diyen adamları şimdi o başbakan, hadi getirin bakalım ya, bir teklif getirin de görelim. Evet. Biz de kabul ederiz deyince Pişkinliğin bu kadarına pes diyorum. Bu arkadaşlarımızı da buna teslim etmeyelim diyorum. Pardon şey yaptım.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Şimdi geldiğimiz tartışmada e, çok güzel şeyler söyledik. Yani e, kumpası anlattık, e, içinde bulunduğumuz çıkmazları anlattık ama ben bir hayal kırıklığına uğradım. Şöyle bir hayal kırıklığına uğradım. <clears throat> Sanki e, yani şu anda Türkiye işte söyledik bir bölünme aşamasına gelmiş, iç savaş tehlikesine gelmiş. Ekonomi çöküyor. Büyük bir rüşvet ve yolsuzluk olayı var. <clears throat> Buna en başta en aşağı kadar pek çok kişi şey olmuş. Bir Adnan Menderes'in bir tırnak makası için asıldığını hesap edersek, yani e, bu sorun sadece işte Silivri'deki kişilerin dışarıya çıkması ile sınırlanacak. Sanki biz onlar çıkarsa bizim artık bizim e, bunu değil, e, bu hükümetin bir an evvel istifa edip bu yargılamanın adil bir şekilde yapılması için bir kamuoyu oluşturmamız lazım. Yani e, bu iş sadece Silivri ile sınırlı, bununla geçirilecek kadar basit bir mesele değil.
Aynen.